Merhaba sevgili yatırımcı dostlarım, hoş geldiniz. Bugün ne yapacağım? Bayrak Taban Sanayi'ye bakacağım, Vakko'ya bakacağım ve Aygaz A Ş'ye bakacağız. Şöyle bir Vakko'dan başlayalım. Vakko'yu bir önceki videoda da göstermiştim. Videoyu burada birkaç saniyede kesiyorum. Arkadaşlar abone olmadıysanız abone ol düğmesine basmayı unutmayın ve videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Aynı zamanda yasal uyarımızı da vermiş olalım ve e, merak ettiğiniz hisseler varsa bunları da yorumlarda bahsedebilirsiniz. Bunların da çizimlerini yapabilirim. Haydi videoya geçelim. Ne beklediğimi. Orada haftalıkta e, bir bayrak olduğunu söylemiştim. Şöyle. Bu bayrak hala devam ediyor bence. Şu anda yani devam ediyor. Bozmadı. Şöyle bakarsak tekrardan. Şöyle hafiften filamaya kaçan bir tarafı da var gibi ama fark etmez. Ha bayrak ha filama bizim için. Şöyle bir bayrak demiştim. Ee, bunu yukarı kırması dahilinde yani şu kadarlık bir yükselme kazanması gerekir ama benim beklediğim tabii ki e, bundan daha fazlası. Ee, burada göstermek istedim. Buna ben daha önceki bir önceki videoda zaten göstermiştim ama burada asıl göstermek istedim. Ee, buna şöyle günlükte bakarsak, hatta bunu saatliğe de alabiliriz. Saatlik yapalım. Bakın şöyle saatlikte bakarsak şurada bir üçgen de gözümüze çarpmıyor değil. Yani şöyle baktığınız zaman burada bir üçgende e, gözümüze çarpıyor. Yine tabii ki burada üçgenin e, sonuna kadar gelmiş. Burada bir sıkışma olacaktır. Burada yukarı veyahut da aşağı bir kırılım gelecektir. E, yukarı, her ikisi de bizim işimize gelir. Bayrak çalışırsa, yani bayrağın üstünü kırarsa ne kadar gideceğini biliyoruz. Üçgen kırılımı yukarı olursa ne kadar gideceğini biliyoruz. E, aşağı kırmasın aman da e, diğer türlü bizim için bir sıkıntı yok. Aşağı, ama üçgende e, aşağıya kırarsa e, biraz da aşağılara gidebilir bu hisse. O yüzden e, şurası bizim stop noktamız olsun. Yani bunun altına inmesi bizim için tehlike demektir. E, gerçi indikten sonra tekrar burada bir gelip onay alması da gerekir daha aşağılara gidebilmek için. E, yukarı kırarsa da bizim için çok güzel olacaktır. E, bu arada Vakko'dan e, bir haber var. Şöyle Vakko Belki okumuşsunuzdur, görmüşsünüzdür. Hemen şöyle açayım. Türk modasının öncüsü Vakko İstanbul merkezli yargıcıyı satın aldı diye bir haber var. Bakın bu haber bir ay önce yayınlanmış ve burada da on iki, on iki gün önce de ne diyor? Yargıcının ve iştiraklerinin paylarının tamamının ve tam kontrolünün Vakko tarafından devralınması işlemi için Rekabet Kurulu'na başvuruldu demiş. E, Türkiye'nin en değerli moda ve yaşam tarzı markalarından Vakko Holding kırk üç yaşındaki Türk markası Yargıcı'yı satın alarak büyümesini sürdürmeyi planlıyor denilmiş. Ee, devamını da şöyle okursak, Vakko Holding seksen yedi yıl boyunca yarattığı kültür, moda ve yaşam tarzı birikimini inanılmaz bir satış anlaşmasıyla daha geniş kitlelere sunmayı planlıyor demiş. Geçen yıl bir nokta üç milyar T L satış geliri elde eden Vakko on altı nokta bir milyon T L net kar açıkladı. iki bin yirmi yıl sonu itibariyle çalışan sayısı iki bin üç yüz kırk altı ilan edilmiştir. Bakabilirsiniz buradan haberlere Vakko ile ilgili Google'da aratıp haberlerine bakabilirsiniz. Planları ne, neler planlıyorlar. Yargıcıyı satın almış. Vakko için güzel bir şey. E, yargıcının ve iştiraklerin paylarının tamamı ve tam kontrolünün Vakko tarafından devralınması işlemi için Rekabet Kurulu'na başvuruldu denmiş. E, tabii ki buradaki bayrak da bu sayede e, çalışacak olabilir. E, yani bu hisse yukarıya atacaktır. Tabii ki herkes tarafından da biliniyordu yukarı atacağı. Ama e, bu şekilde güzel haberler de gelince e, artık hani bu hisseden bir şeyler bekleniyor. Ama şöyle bir şey de var. E, her güzel haber e, düşüş düşüşü sağlar ve kötü haber de e, yükselişi sağlar diye de e, bir lafımız var. Bizim lafımız değil. İnternette öyle dolaşan, artık kim çıkardı bilmiyorum bu lafı. Ama doğru, yani iyi haberler bir hisseyle hak-, e, hakkında iyi haber geldiği zaman o hisse e, çöküyor. Ben yaşadım bunu. E, mesela nerede yaşadım? Anel'de yaşadım. Anel'de e, yedi yetmişlere kadar çıktı Anel. Ve e, hani güzel haberleri vardı. Çünkü TOGG'un e, elektriksel altyapısını mı, işini mi almıştı? Öyle bir haberleri vardı. Daha başka güzel haberleri vardı. Bunlara dayanarak Anel'e girdik ama e, Anel'de bizi gömdü resmen. Çok bayağı bir düştü. Şu anda üç seksenlerde falan olması gerekiyor Anel'in.
Oralara kadar indi, düşünün yani yedi yetmişlerden üç seksenlere kadar indi. Güzel haberleri aldık, girdik ama maalesef kaybettik orada. Ee, dediğim gibi iyi haberler düşüşü de haber e, yani getirebilir. Kötü haber de yükselişi de getirebilir. Tabii ki her zaman tutar mı? Her zaman böyle bir şey yok yani, her zaman e, böyle bir şey olacak diye bir şey yok. Ama dikkat edilmesi gerekir. Bu tür olaylara dikkat edin. Vakko'da e, gördüğüm bu, ettiğim analiz bu şu anda. E, siz de isterseniz çizin, bu şekilde bekleyin. Hani yukarı mı kıracak, aşağı mı gidecek, ne zaman alayım, ne zaman satayım gibi şeyler hani e, kafanızda yer etmesin, çizin. Yukarı kırarsa baktığınız ki güzel gidiyor, alabilirsiniz. Veyahut da kötü gidiyor, aşağıya kırdı. Elinizde varsa elinizden çıkartırsınız. Yani daha sonra daha aşağılarda tekrar alabilirsiniz çok istiyorsanız. Sizin kararınız. Vakko ile ilgili benim düşüncem bu. Ee, şimdi bir de Aygaz'a bakalım. Şöyle Aygaz'ı da günlüğü alalım bir. Evet, şuradan yukarı bir kanal çizersek şöyle. Şu anda yükselen trendde olduğunu zaten görebiliyoruz. Şöyle diyelim, direnci de burası. E şimdi şöyle hisse derinliklerine binelim şöyle. Bakın yine şurada e, en sonunda yine bunu, bunu bir bayrağa benzetebiliriz. Şöyle baktığımız zaman şuradan yakalarsak şu şekilde güzel bir bayrağa bunu benzetebiliriz. Ee, yine tabii ki ne kadar gider, nereye gider ona da şöyle bir tahmini bir şey söyleyelim. Yani on altı seksen beşleri gösteriyor. Tabii ki bayrağı e, yapacak olursa, bayrağı tamamlayacak olursa bayrak formasyonunu. Şu anda on üç doksan beşler, on dört diyelim. Ee, eğer ki bayrak formasyonunu tamamlayacak olursa on altıları görecekmiş bu hisse, on altı yetmişler civarını görecekmiş. E, o da şuralara geliyor.
Yine tabii ki ilerleyen zamanlarda, yani bu bayrağı tamamladıktan sonra e, buradan ne gösterir bize, ona göre yine tekrardan hareket edebiliriz. E, Evet, Aygaz'da e, bayrak bu şekilde gözüküyor. Şöyle Aygaz'ın bir geçmişine bakarsak burada size bir şey göstermek istiyorum. Geçmiş geçmişte kalmıştır tabii ki ama e, şöyle bakıp tecrübe edinmekte de fayda vardır. Şöyle bir çizik atarsak buraya, bir de şuradan atalım şöyle. Şöyle eşitlersek bunların rengini hemen farklı yapayım sizler için daha görünür bir hal alsın. Kırmızı olsun. <clears throat> Şimdi şöyle baktığımızda burada bir e, öncesinde bir üçgen oluşturmuş. Yani burada aslında bize üçgenin içerisinde ne olacağını söylemiş. Yukarı kırarsam demiş yukarı gideceğim, aşağı kırarsam aşağı gideceğim demiş. E, burada tabii ki yukarı kırmış. Bakın ne kadarlık gitmiş. Yani şuradan hesaplayabiliriz üçgen boyundan. Şuradan baktığımız zaman şöyle. Bunu alıp şuraya koyduğum zaman her şey ortaya çıkacaktır zaten. Bakın e, üçgenin en açık tarafı kadar yukarı gitmiş ve e, şimdi şöyle baktığınızda e, burada diyebilirsiniz ki e, fincan kulp da olabilir. Yani bunu görmüş olabilirsiniz. Burada fincan kulp da olabilir. Yani bu şekilde de düşünebilirsiniz. Bu e, fincan kulbu tamamlamış da olabilir. Veyahut da buradaki üçgen de olabilir. Üçgeni tamamlamış da olabilir. Her ikisi de nihayetinde hedefini bulmuş. Her ikisi de e, ikisinden birisi de varsa artık hedefini bulmuş. Güzel bir şekilde git. E, bunu göstermek istedim. Tecrübe e, edinmek açısından. Yani bu şekilde üçgenler aslında bize çok güzel hissenin nereye gideceğini, nereden e, nereye ineceğini, nereye gideceğini bize söylüyor. Bunları kaçırmamak lazım. Bu tür detayları kontrol etmeniz lazım. Kaçırmayın. E yine burada dediğim gibi Aygaz'da işte bayrak var. E, çalışır mı bilemeyiz tabii ki çalışıp çalışmayacağını ama e, takibinizde olsun. Yukarı kırarsa artık sizin bileceğiniz iş, alıp almamak size kalmış. Aygaz'da da e, bunu göstermek istedim. Aygaz'ı şöyle e, çok kısa bilgilerine de bakarsak e, İnternette yine Google'da aratıp açtığım bir sayfada e, Aygaz'la ilgili haberleri görebiliyorum. Bakın iki bin yirmi birin birinci çeyreğinde yıllık bazda toparlanma görüldü diyor. Sınırlı olumlu. E, Aygaz iki bin yirmi birin birinci çeyreğinde iki nokta sekiz yüz seksen bir milyon T L satış geliri, yüz otuz dört milyon T L FAVÖK e, ve on bir milyon T L zarar.
Kaydetmiş. FAVÖK nedir? Hemen kısaca size okuyayım onu. Bir şirketin faiz, vergi, amortisman ve itfa öncesi kazancı, şirketin gelirleri, faiz giderleri, vergiler, amortisman ve itfa payları düşülerek şirketin mevcut faaliyet karlılığının bir temsilcisi olarak hesaplanan bir muhasebe ölçüsüdür. Ee, dediğim gibi bakın bu on bir milyon T L zarar, ee, ne demiştik? yüz otuz dört milyon T L FAVÖK ve iki bin sekiz yüz seksen bir milyon T L satış geliri kaydetti diyor. Şöyle aşağılara bakarsak e, Aygaz'ın toplanma yurt içi satışları yüzde dört, yüzde dört küçülürken toplam satışları ihracat ve trading satışlarının etkisiyle önceki yılın yüzde otuz üç üzerinde gerçekleşti diyor. Satış hacmi iki bin yirmi bir birinci çeyreğinde yıllık bazda yüzde otuz üç artarak beş yüz otuz beş bin ton oldu. Yurt içi L P G satışlarında yıllık yüzde altmış dört oranında azalırken yurt dışı toplam ve trading L P G satışları yıllık yüzde seksen bir artış ile üç yüz yirmi bin tona yükseldi diyor. Ürün bazında bakıldığında hafta sonu sokağa çıkma kısıtlamaları dolayısıyla otogaz satışları baskılanırken yıllık yüzde sekiz azalış ile yüz kırk iki bin ton, tüp gaz satışları yıllık yüzde dört artış ile altmış dört bin ton oldu diyor. Konsolide satış gelirleri artan satış hacmi ve yükselen kur etkisiyle geçen yılın aynı dönemine göre yüzde otuz bir artışla iki nokta sekiz yüz seksen bir milyon T L olarak gerçekleşti diyor. Bu şekilde internette Aygaz'la ilgili haberleri görebilirsiniz. Ee, bunları okuduğunuz zaman içinize bir e, güven geliyor bu hisseye karşı ve eğer ki sabırlı bir insansanız zaten kazanırsınız. Sabırsızlar zaten yaptığı şey bellidir. Hisse düşmeye başladığı anda hemen bir paniğe kapılıp bu hisseden kaçmak oluyor ve e, arkalarında bıraktıkları üç beş kuruş başkalarının cebine girmiş oluyor. Sabırsızlar, e, yani sabırlı insanlar bunları okuduğu zaman bu hissenin elbet ki bir gün, yani bu hisse bakın güzel şeyler yapmış diyor. Yani burada okuyor, diyor ki yani önceki seneye göre bu sene diyor daha fazla kazanmış diyor. Karına kar katmış diyor. Yani bu hisse diyor burada kalmaz, gideceğini biliyor ve bu hisseye giriş yapıyor. Tabii ki sabırlı, yani ilk düşüşte orada burada düşüşlerde bu hisseden hemen kaçmıyor. Çünkü bakıyor güzel işler yapmış bu hisse, gideceği belli. Bunda beklemek mantıklıdır. Bayrak Taban Sanayi'ye bakalım. Evet, Bayrak Taban Sanayi'ye baktığımızda zaten hemen gözünüz buraya şuraya bir çarpıyor. Bakın yine burada bir filama görüntüsü gözüküyor. Ee, şöyle baktığımızda bu zaten ne zaman gelmiş? sıfır dört Haziran iki bin yirmide güzel, e, nereden? üç altmış beşlerden on liralara kadar çıkmış ve on liranın altında kalmayıp ve hala yükselmeye devam etmiş ve şu anda da on liranın üstünde on iki nokta otuz dört kuruşlarda. Şöyle çizelim, bir deneyelim bakalım. Şöyle hemen bir trendimizi çizelim öncelikle. Şöyle yükselen trendde olduğunu görebiliyoruz zaten.
Şöyle yeşil yapalım. Hemen bunun bir paralelini alalım şöyle. Evet, direnci şu anda e, trendin ortalarında, direnci henüz hedef var. E, neden bunu söyledim? Şimdi göreceğiz. Şöyle üçgen e, flamayı bir oluşturalım. Şöyle iyice dibine girelim madem. Bakın şöyle bir flama görüntüsü, yani tam flama da olmayabilir bu. Ee, şöyle bir uzaktan bakarsak flamayı andırıyor ama şöyle dersek tamam. Gördüğünüz gibi şimdi eğer ki burası bir flamaysa ve bu gerçekleşirse olması gereken şudur. Şu şekilde yukarı gitmesi gerekiyor. Bakın hedef direncin üstü on yedileri gösteriyor. Şu anda ise on ikilerde ve e, hedefi de on yedileri gösteriyor. on sekizlere yakın. E, ne olur bu ise on yedilere gider mi? Bilemeyiz. E, direncin üstüne çıkmayıp direnci deyip geri aşağı salınım da olabilir eğer ki buradaki flama çalışacak olursa. E, buna dikkat etmek gerekir. Yani burada dirence değdiği zaman e, artık hani e, nasıl diyeyim, tetikte olmanız gerekir. Ee, burada satabilirsiniz de daha fazlasında gözüm yok deyip e, bu kadar bana yeter deyip burada satış da gerçekleştirebilirsiniz. Ama direncin üstünü e, gözetiyorsanız eğer ki burada şöyle bir şey yapması gerekiyor. Direncin üstüne çıktıktan sonra burada gelip e, tekrar direncin üstüne kalmak için onay alması gerekir. Direncin üstünde e, şuralarda ha- hareket etmesi için şu dirençten onay alması gerekir. Yani nasıl olacak? Şöyle çizim şeyini açabilirsem. Yani diyelim ki burada kırdı diyelim. Şu şekilde zaten e, şöyle olur. Şuradan şöyle bir S hareketi yapması gerekir. Dediğim şekilde şurada eğer ki kırdı diyelim. Buraya gelip buradan onayını alıp bu hisse bu şekilde yürümesi gerekir. Eğer ki e, bu trendin artık e, üstüne çıkacaksa, bu trendden çıkacaksa, daha yukarılara gidecekse bu şekilde olması gerekir. Şunu nereden kapatıyoruz? Tamam.
E, bayrakta da beklentim bu. Yani flama e, bunu gerçekleştirecek olabilir. Şu anda en e, dibinde zaten. Şöyle saatlikle bakabilirsiniz. Artık e, yukarı veyahut da aşağıya bir hareket yapması gerekiyor bunun. E, bakalım görelim neler olacak. E, ilerleyen zamanlarda bayrak ile ilgili neler göreceğiz. Hep beraber bakalım. Bir sonraki videoda artık e, görüşürüz. Bakalım başka hangi hisseleri takip edeceğiz. Hangilerini e, tanıtacağız burada. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere dostlarım. Kendinize iyi bakın.